Bir hastalık. Yani ne bu biliyor musunuz? Yani bir kişiyi tanrı edinmek. Bir peygamberi veya bir din büyüğünü. Hoca efendi ha bu peygamberleri mesela Uzeyr'i ve gâletil yehudu Uzeyr'ün ibnullahi ve gâletil nesârel mesih ibnullah. Yani Yahudiler Uzeyr'i Allah'ın oğlu dedi. Mesih şeyde Hristiyanlar da Hazreti İsa'yı Allah'ın oğlu dedi. otuzuncu ayette Tevbe suresinin hemen onun altındaki otuz birinci ayette bak ne diyor. O Yahudi ve Hristiyanlar da din adamlarını ve ilim adamlarını benden başka tanrılar edindiler diyor. Aa, sadece peygambere kalmadı bu sefer. Yani peygamberi tanrılaştırdılar, oraya kalmadılar zaten. İleri gittiler. Bu sefer din adamları, din büyüklerine, ilim adamlarına tanrı dediler. İttehadû ahbârahum ve ruhbânehum erbâben min dûnillah. Aman ya Rabbi. Aynen bugün Müslümanlığı anlatıyor bu ayet. Tevbe otuz bir. Adama diyorum ki ayet budur. O diyor bana İmam-ı Azam budur. La İmam-ı Azam Kur'an'a ters konuşur mu diyor. Senin Allah'ın o mudur? Yoksa bu ayet. La ayet olan yere İmam-ı Azam içtihad eder mi? La ayet var orada da, delil de bir numaralı delil de var orada da. La böyle öğretmeyi misin dedim ya. Ayeti söylüyorum sana. Yok, ayet almaz. Şimdi farkında değil ayağının kaydığının. Ayağı buzda kaydı, kemikler kırıldı, kafa kırıldı. Her şey kırıldı, farkında değil. Sıcak şimdi şu anda. Biraz hastaneye giderse orada Allah duyacak o kırıkları. O mahşere giderse o kırıklar duyacak orada. <laughs> O şimdi has, bazen böyle kırık kırık olduğu zaman da sıcak olunca duymaz o. Futbolcunun ayağı kırılır, şu olur, bu olur. Ama ne zaman ki o sıcaklık kaybolur, o başlar bağırma. Ha sen de mahşerde bağıracaksın, bu dünyada kaydı ayakları. Kırıldı. Hadi bakın. Yani şimdi o otuz birinci ayet var ya, aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi, ilim adamlarını, din adamlarını Tanrı edindiler. Aman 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 aman. Adama diyorsun ki kardeşim, itikatta mezhebun nedir? Diyor ki ben Maturidi. Ne dedin, ne dedin, ne dedin? Ulan Maturidi'ye sen itikadını koyabilir mi? Ulan sen itikadını Allah koydu da. Adam okuyor bu sefer ayetleri şaşırıyor. Ya sen ne diyorsun dedim. La bunlar çocuklara mı öğretiyorsun? Öyle öğretiyorum dediler.
Ya biz talebelere soruyorum, biz öyle öğrendik dedi hocam. Ya ben de öyle öğrendim diyorum onlara. Hep birleşiyoruz orada. Güzel horon diyoruz ha. Ha, he. Ben de talebelerimde öyle öğrendim. Bunlar da öyle öğreniyorlar. Ha, ha, ne güzel bir şirk. Tut babam vur babam. Oyna da oyna. Trabzon'un ne oyunu var? Ne dediler oraya? Kol bastı. Kol bastıya benzer mi ya? Biz öyle oynuyoruz ki. Oo, şahane. Ben de onların içindeyim ama ben kurtardım yakamı. Zorla geldim bu tarafa. Ya o horondan çıkarana kadar benim. Nereye eziyetler çektim, hala çekiyorum ya. Allah o kolbastıdan çıkana kadar, o şirk kolbastısından, şirk kolbastısından çıkana kadar benim anamın sütü burnumdan geldi.